Herkese günaydın. Bakın, bakın, bakın. Yataklarınızı toplayın dedim. Yataklarını <laughs> toplamışlar. Şu elmayı oradan kaldırıversene. Oyuncağı da oradan kaldırıver. Herkese günaydın. Herkese günaydın. Günaydın. Kepenkleri açalım mı? Açalım, haydi bakalım. Mikail, ceketini falan giy oğlum. Çocukların hangi havada okula gittiklerini size göstermek istiyorum. Tabii göremiyorsunuz. <laughs> Çünkü dışarısı çok karanlık. İçeride de ışık olduğu için biz yansıyoruz. Evet, Mikail'i okula yolladık. Şimdi birazdan Gülşen'i yollayacağım. Gülşen bisikletle gidecek. Ama havanın birazcık aydınlanmasını bekliyoruz. Güne neyle başlıyoruz? Güne tabii ki bir kahveyle başlıyoruz. Şu dün yeni aldım. Cafe Leggero diyor. Bilmiyorum. Samt bir şeyli noktalı. Büyük ihtimalle daha böyle hafif bir tadı vardır diye düşünüyorum. Ve kendisini tatmak için sabırsızlanıyorum. Önce sütten mi başlasam yoksa kahveden mi? Haydi önce kahveden başlayalım. Aslında baya baya şeyliymiş kendiliğinden. Ha, krema diyor. Tamam, aslında hafiften sütlü. Ama ben double süt severim bacım. Ben çok süt severim. Evet, bol sütlü, köpüklü kahvemiz hazır. Ne yapıyoruz? Güne kahveyle başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, kahvemi aldım ve şimdi size Almanya'nın çocuklarının nasıl bir karanlıkta okula gittiklerini göstermek istiyorum. Bakın. Ve Mikail okula gideli yaklaşık bir 25 dakika oldu. 25 dakika önce zifiri karanlıktı. Ve Almanya'da çocuklar bu zifiri karanlıkta kışın okula gidiyorlar. Görün yani. Türkiye'deki gibi böyle 8'de 9'da 10'da <laughs> ya da ne bileyim öğlenci öğlenci olayları yok. Bu karanlıkta çocuklar okula gitmek zorundalar. Neyse bakalım, havanın bayağı böyle bir aydınlanmasını bekledik. Şimdi Özge de geliyor. Gülşen'in bisikletle gitmesi lazım. Çünkü bugün bisiklet dersleri varmış. Spor, yani beden eğitimi dışarıda bisikletle yapacakmışlar.
Şimdi Özge'yi bekliyorum. Gülşen'in yanından böyle yavaş yavaş gidecek. Gülşen de bisikletiyle okula gidecek inşallah. Şu an bahçenin dağınıklığını size gösteremiyorum. Bir saniye. Bahçe inanılmaz bir şekilde sonbahar yapraklarıyla doldu. Ve inanılmaz bir şekilde bak Ömer bizim terliklerimizi atmış oraya. İnanılmaz bir şekilde temizlik yapmam lazım. Bugün hava güzel olursa eğer ki inşallah olur, olacak diye tahmin ediyorum. Böyle buraları komple bir süpürmemiz lazım. Çünkü o yapraklar bakın buralara da giriyor. Böyle buralarda da hep yapraklar var. Bakın ta oraya kadar. O yüzden bugün bahçeyi şöyle bir temizlemek istiyorum. Evet, havaya baya baya aydınlanmaya başlıyor. Ömer Halis kahvaltısını yapıyor. Kahvem orada duruyor. Oraya yine çamaşır şeyi koydum. Yeni yıkadım şeyleri. Burada da çamaşırlar. Şimdi ne yapacak Özgem? Bir yandan Yasak Elmayı izleyeceğim. Bir yandan kahvemi içeceğim. Bir yandan da çamaşırlarımı katlayacağım. Ondan sonra bugün temizlik işim yok dediğim gibi sadece tuvaletlerimi bir silmem lazım. Dizi eşliğinde kahvemizi içelim, çamaşırlarımızı da katlayalım. Ondan sonra hava baya baya aydınlandıktan sonra da bahçemizi güzel bir süpürelim. Evet, ben sizlerle burada oturup sohbet etmeyi çok sevdim. Şimdi en son ne demiştik? Sabah çamaşırları falan katladım ettim. Ömer Halis'le burada uzandık. Diziye baktık. Sonra tekrar acıktı. Sonra Mikail ile Gülşen geldi okuldan. Bu hafta Gülşen de erken geliyor. O geçte kalmayacak. Tüm gün kalmıyor. Öğlen onları falan doyurdum. Derslerini falan yaptılar. Saat artık şu an oldu. 3.30-4'e geliyor. Mutfağa girip yemek yapmam lazım. Aslında sabah söylemiştim bahçeleri temizlemek istiyorum diye. Ama yani istek var ama mod yok. Aslında hava çok güzel. Yani çok güzelden kastım güneşli. Soğuk ama güneşli, hani yağmurlu değil. Çok uzun zamandır yağmur yağıyor. Aslında böyle yağmur yağmazken bahçeleri süpürsem çok güzel olacak ama son birkaç gündür inanılmaz bir şekilde çok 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 yorgunum. Yani böyle şey <laughs> güzel kekeledim kız ben a e şey diye. Yani böyle bir beden yorgunluğu değil, bir zihin yorgunluğu var. Kahve yaptım. Çünkü burada birazcık uyumuşum. Yaklaşık 40 dakika falan böyle koltukta uyuyakalmışım yorumlarınıza bakarken. Bu arada çok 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 güzel yorumlar geliyor. Elimden geldiğince böyle en hızlı bir şekilde işte hani kalp atıp cevap vermeye çalışıyorum ama inanın hani her zaman hepsine cevap veremiyorum ama elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama kalp koymaya çalışıyorum.
Dilerseniz ki 3 tane çocuk var ve biliyorsunuz ki her defasında bunu söylememe <laughs> gerek yok, ben tekim. Hoş gerçi 2 olsam ne fark edecekti bilmiyorum, o zaman da gene aynısıydı. Yani aynısı olurdu herhalde. Çünkü benim gibi birçok ev hanımları hani bu şekilde. Ama hani tek bir fark var. Benim zihnim daha çok dolu. Yani benim düşündüklerim çok daha dolu. Bunu her zaman söylüyorum sizlere. Mesela sizin yerinize eşinizin düşündüklerini, siz mesela her şeyi düşünmezsiniz maddi açıdan, ödenecekleri, verilecekleri şey. Bunların hepsi beni çok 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 yoruyor. Gerçekten zihnimi çok yoruyor. Ve ben şu son günlerde böyle zihnimin çok yorgun olduğu dönemlerdeyim. İnanın her tarafları mesela bir yere böyle hep aynı yerlere, aynı şeylere odaklanıyorum. İşte mutfak temiz olsun, çocuk odası, oturma odası, tuvalet, banyo, her yer temiz olsun. İnanır mısınız tam bir haftadır odamı böyle bir düzenleyeceğim. Benim odada şu an yok yok yani ne kadar fazlalık bir şey varsa odama koydum. Ki aslında hiç sevmiyorum. Ben hani böyle kalabalığı sevmiyorum ama şu an atabileceğim şeyler de değil. Yani benim acilen ev değiştirmem <laughs> lazım gerçekten. Ev arayışına girdim mi? Evet girdim. Böyle bazen yazanlar oluyor işte Özlem sen evi kesinlikle hani değiştirmelisin diye. Evet ev arayışına girdim ama Almanya'da inanın böyle 4,5 odalı ev bulmak çok çok zor ve kiraları çok yüksek. İnanın çok yüksek. Ve benim hani maddi olarak karşılayabileceğim meblağlar değil. Hep böyle tabii ben de şimdi baktığımda da 5 odalı bakıyorum. İstiyorum ki o zaman hani hepsinin ayrı odası olsun. Ya da en azından bir odayı ben kendime böyle spor odası gibi yapabileyim. 5,5 odalı olsun, 5 oda olsun yani. Hani Mikail'le Ömer Halis'i bir odaya koyabilirim belli bir yaşa kadar. Ama Gülşen'in kendi odası olsun istiyorum. Diğer o fazlalık olan odayı spor odası yapmak istiyorum. Çünkü şu an yatak odam inanır mısınız? Fitness salonu. Yarısı yatak odası, yarısı fitness salonu ve artık kapısını çekiyorum. Ben normalde mesela hani bazı bayanlar vardır. Evde biri olsa da olmasa da yatak odasının kapısını hep böyle kapalı tutarlar. Ben öyle değilim. Ben yatak odamı, yatağımı o kadar çok seviyorum ki. Bir de direkt böyle kapıdan başlığını, işte duvar kağıdını falan görebiliyorum ya. Her mesela lavaboya geçsem veya mutfağa geçsem şöyle bir dönüp yatak odama bakmayı seven birisiyim. Ama inanın 4 gündür kapısı kapalı. <laughs> Yatmadan yatmaya. Şu an çünkü orada o kadar çok şey var ki. Ama ben böyle kendimi toparlayıp bir türlü orayı bir düzene sokamıyorum. Gerçekten evimin gelin, ne bileyim çocukların odasının dolabını açın, ne bileyim işte oturma odası dolabını açın, mutfak dolaplarımı açın, banyodaki dolaplarımı açın. Nereye açarsanız açın her yer düzenli. Ama şu an benim kendi dolabım bile şu an karışık. İnanır mısınız? Vallahi billahi karışık. Çünkü çocuklarınkini sürekli düzenlemekten bu ara kendiminkine çok fazla şey yapmadım. Bir de böyle atacağım şeyler var. Onları da hep böyle köşeye aşağıya koydum. O anlamda karışık yani. Hep böyle atılacaklar aşağıda birikti yine. Büyük gelenler.
Yani böyle yatak odasına girmem lazım. Kapının arkasında mesela çok fazla karton var. Çok fazla böyle işte boş beleş şeyler var. Böyle bir düzenlenmesi lazım ama bir türlü ben kendime gelemiyorum. Dün öğlen şurada uyumuştum. Yine böyle yarım saat 40 dakika falan dalmışım. Ki ben öldürseniz kesseniz öğlen uykusu yapabilen bir insan değilim. Öğleni geçtim sabah bile mesela çocuklar gittikten sonra uyuyamam. O gün ışığını gördükten sonra. Ama bir şeyler böyle yolunda gitmediği zaman böyle duygusal yorgunluğu da yaşadığım zaman herhalde zannedersem kendimi çözdüm ben. O zaman böyle kendimi uykuya veririm. Tabii ki değerlerimle de alakalı. Değerlerim de düşüyor. O da bana böyle uyku yapıyor istemsizce. Ömer Halis bana demin diyor ki, anne sen niye çok uyuyorsun? <laughs> Vallahi çocuk bana öyle dedi. Dedim sus geç şuradan dedim, yüzüne yandı bunu uşağı dedim. Nerede çok uyuyorum dedim. Şurada dedim alt tarafı dedim 45 dakika dedim içim geçmiş. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Mesela benim uykum kuş gibi hafiftir. Kuş uykusu gibidir. Mesela uyuyorum ama etrafımda olup biten her şeyi de duyuyorum. Nasıl bir şey bilmiyorum ama zihnin bir kısmı uyuyor ama bir kısmı hep böyle açık uyanık. Duyuyorum buranın kapısını kapatıyorlar. Gülşen Ömer'e kızıyor. Ondan sonra diyor ki Ömer çok ses yapma, anne uyusun. Anne çok yoruluyor. Mikail Gülşen'in Ömer'le sesi çıksın. İşte Gülşen, Ömer az bir sessiz olsanıza ya, anne uyuyor. <laughs> Mikail bir üç kere falan tepeme geldi, beni öptü. Bunların hepsini hatırlıyorum. Ama beden, gözler, mözler her şey kapalı. Ama beyin hani bilinç açık. Ama işte cevap veremiyorum yavrucuklarıma. Böyle şimdi bir kahve içeyim dedim. Ondan sonra mutfağa geçelim. Akşam yemeğimizi hazırlayalım. Bugün bahçe kaldı yani. Bugün boş beleş bir gün geçirdim. <laughs> Gerçekten. Böyle çok iş yapmadığım günler bana böyle boş beleş geçmiş gibi oluyor. Derya Tom arkadaşım şey demişti. Bir gün de böyle dinlendiğini göreyim. Çok sevineceğim demişti. O gün bugün arkadaşım sevinebilirsin. Çünkü bugün gerçekten fazlasıyla ziyadesiyle dinlenmiş oldum. Ama işte dediğim gibi bedenimi ben dinlendiriyorum zaten. Ben hani bedenim benim her zaman dinleniyor da işte zihnimizi nasıl dinlendireceğiz? Ya asıl mesele o. Onu hiçbir şekilde dinlendiremiyorsunuz yani. Büyük ihtimalle çocuklarımı evlendirene kadar da bu zihin hep böyle <laughs> dolu olacak. Neyse bakalım, sizlerle de günün böyle kısa sohbetini yapmış olduk. Bakalım. Haydi. Şu kahvemi de bitireyim. Ondan sonra mutfakta görüşelim. Evet, ben mutfağa girdim bile sevgili takipçi kankalar. Valla şu cam tezgahlar ne kadar çabuk kirleniyor ya. La ilahe illallah. Neyse şöyle bu ABC çorbasından yapıyorum. Çeşnili çorba.
Oğlum, <laughs> oğlum sen oyuncu falan mısın? Çeşnili çorba. Birazcık da şöyle kıyma kavurmuştum. Şöyle kıymalı salçalı makarna. Bu da böyle güzel kavruldu. Şimdi suyunu vereceğim. Şurada yine az bir kıyma var. Şurada da var. Bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Başka yemekte kullanırım. Şurada da şöyle çok az bir şey. Bakın şöyle şu kadarcık bir. Şöyle kıymalı, havuçlu, böyle işte ne bileyim domatesli, bol sarımsaklı, biberli bir taze fasulye yemeği yapayım istedim. Böyle bu şekilde mutfağa giriştik. Şimdi bunun suyunu verelim. Artık bilmeyen yok. Ben makarnamı her zaman demleme usulü yapıyorum. Pilav gibi. Böyle yaptık. Bol suyunu koyduk. Baharatını da ekledim daha önceden. Kavurma işleminde tencerenin etrafı yine leş gibi oldu ama olsun. Altını kısıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Çorba da şöyle Almanların reseptinden, tariflerinden böyle çeşnili bir çorba. Bu da güzel kaynasın. Hatta bunu şimdi şöyle birazcık şuraları bir kısayım. Bunu böyle arkaya alayım. O arkada kaynasın. Seni de şöyle öne alalım ve şu taze fasulye yemeciğimizi yapalım. Haydi bakalım. Buna şimdi hemen sarımsak, domates, biberleri, hemen her şeyini şöyle bir ilave edeyim. Şöyle güzel birlikte bir kavurduktan sonra taze fasulye üzerine ilave edip çok fazla su koymadan bunu böyle çorba hazır. Makarna da pişiyor. Bakın tüm sebzelerle şöyle bir buharda bir kavurdum. Şimdi çok az bir şey salça ilave ettim. Ay bir yerinde dur tava, tencere, tencere, tava, tencere, tava. <laughs> Öyle bir şey vardı. Havuçları da şöyle biraz uzun uzun yaptım. Bunu da böyle bu kadarcık bir şey. Böyle. Minnak minnak ablalar, minnak minnak. Şimdi bunu böyle güzel salçasıyla bir kavurayım. Bunları da buraya ilave edeyim. Çok az bir şey, bir çay bardağı kadar su ilave edeyim. Kapağını kapatayım. Ondan sonra yemeklerimiz artık son böyle şeyine hazır olsun. Son haline hazır olsun. Benim şöyle fasulyem de pişti. Bol kıymalı seviyorum ben sebze yemeklerini. Şöyle makarnamız da oldu. Çorbayı şimdi çocuklara koydum. Bakın çorba hemen dibe geldi bile. Akşam yemeği için bir sofraya oturduk.
Böyle bakalım. Bize afiyet olsun. Rabbim olmayanları 3 katını 5 katını versin inşallah. Bize de bereketini versin. Ah, var ya, şimdi kardeşim geldi. Şöyle evleri süpürüyordum. <laughs> Bir aklımı çıkardı, böyle pat diye geldi. Bahçeden girmiş. Şöyle lahana sarması pişirmiş bugün. Ablam dedi, sana dedi sıcak sıcak getirdim dedi. Sen bana ne vereceksin dedi. Gel kız dedim, ben de dedim taze fasulye var kıyma. <laughs> Ay çok güzel görünüyor. Çok lezzetli görünüyor. Hatta şöyle bir tane hemen atayım ağzıma. Çok sıcak. Bakın duman üstünde. Oo. Sağ olsun, Allah razı olsun canım kardeşim benim. Ben de ne yaptım? Bulaşıkları falan yerleştirdik. Çorbamız bitti. Taze fasulyemizden de çok az bir şey kaldı şöyle. Bir iki çorba kaşıklık bir şey kaldı. Şimdi böyle buraya süpürüyordum. <laughs> Süpürgeyi temizliyordum tam böyle içini dışını. <laughs> Onu karşımda görünce bir şok geçirdim. Neyse bakalım, işlerime devam edeyim. Sonra bir kahveyle karşınıza geleceğim. Çocuklar uyudu. Evleri toparladım, süpürdüm. Mutfağım temiz. Şimdi bir kere şöyle evleri bir süpürdüm çocuklar uyurken. Ve artık bir kere de silme zamanı. Bunu Netto'dan aldım arkadaşlar dün. Alışveriş videomda da göstermiştim hatta. Mop kuru. Hem şöyle silebiliyorsunuz. Orası kurulamak için ama daha çok sanki. Burası da böyle. Bakın. <laughs> Çok güzel. Şöyle. Şuradan da püskürtüyorum. Çok güzel oldu. İçini ilaçlı su yaptım. Bio Belinda'nın genel temizleyicisiyle. Şu perdelerim için hep şey diyorsunuz. İşte azıcık kesmesi falan. Yakında İstanbul'a gideceğim. İstanbul'dan perde diktireceğim kendime. O yüzden hiç onu ellemiyorum. Anacığıma dikerken dedim ki anacığım dedim. Aç dedim, fazla ölçüyorsun. Bak dedim. Çok uzun olacak dedim. Çok biliyorsun sen dedi bana. Ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Ana dur yani, ana dur. Ne diyeyim şimdi, karşıma çıkma anama. Dur bakalım şöyle geçelim şuradan. Oh. Ha. Şöyle şuralara. Böyle her taraflara bir girelim bakalım. Bakın. Vallahi mis gibi yaptı. Çok güzel siliyor. Ben sevdim. Ay tövbe. Ben sevdim.
Tabii Ömer Halis şunlar mesela leke değil. Burada arabalarıyla oynadığı için oralarda laminat darbeleri var. Ne yapalım? Çocuk dev işte. Böyle. Oh, yarına inşallah bir tek çamaşır işim olacak. Onları da şimdiden yıkıyorum. Kurutmaya atacağım. Hepsini düzenli bir şekilde kurutmadan çıkartacağım. Gece artık sabah çocuklar okula gidince güzel bir şekilde ne yaparım? Oraya bakın, kurutmaya atmak istemediğim iki kişi eşyayı oraya koydum. Yarın da inşallah güzel bir şekilde katlar dolaplarına yerleştiririm. Şimdi buralardan devam. Çocuk odasını çocuklar uyumadan yapmıştım zaten. Benden bugünlük bu kadar sevgili takipçi kankalarım. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki vlogda yine burada sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kendinizi daima sevin, değer verin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.